İyi akşamlar arkadaşlar. Şu an saat geç oldu. Bavulumu yapmayı yeni bitirdim. Yarın Londra'ya gidiyorum. İlk arkadaşımda kalmaya birkaç günlüğüne. Sonra da yeni eve taşınacağım. Hadi bakalım. Havaalanına geldim. Maske takıyorum, ağzımı göremiyorsunuz. Uçağımı bekliyorum şimdi. İnşallah ineceğim. Bugün Londra'ya ineceğim ama Southampton diye bir şehre gideceğim. Arkadaşımı ziyarete birkaç günlüğüne. Sonra yeni eve taşınacağız. Tren bekliyorum Southampton için. Bakalım yani. Bayağıdır bekliyorum, soğuk. Ulaşmak istiyorum artık. Trene de bindim. Şimdi yaklaşık bir saatlik bir yolculuk var. Sonra arkadaşım beni tren istasyonundan alacak. 3 gün oradayım, Southampton'dayım. Sonra yeni eve taşınacağız inşallah. Bakalım. Sonunda arkadaşımın evindeyim. Dün gece uyudum. Video çekemedim ama bugün şimdi şeye gideceğiz. Ne yapacağız? Beyzbol oynayacağız. Enteresan. Hayatımda hiç oynamadım. Sonra da squash oynayacağız. Onu da hiç oynamadım. Bakalım nasıl olacak. Sonra da bir tane amatör lig futbol maçına gideceğiz. İngiltere kaçıncı lig oluyor bilmiyorum. Dördüncü lig mi ne, amatör ama. Beyzbola geldik. Şimdi oynayacağım ilk kez arkadaşımla. Arkadaşım daha önce oynamış tabii. Korkuyorum biraz topa vuramayacağım diye, sonra bana çarpacak falan. Arkadaşım oynuyor. Vurdu. <laughs>
Could be worse.
Demin sağ elle tutuyorum. Ben sağlığım. Ama sol el tutuşuna geçtim beyzbolu. Sol elle çok daha iyi oynadım. Onun videosu yok da bilmiyorum, çok daha rahat hissettim kendimi. Teniste backhand'i vurduğum gibi vuruyorum. Çünkü iki elle tutuyorsunuz. Tenise alışığım ben. Tenis oynadığım bir spor. Tenis backhand gibiydi. O yüzden beyzbolda solağım. Bunu öğrenmiş <laughs> oldum. Yürüyoruz ve insanlar hayvan gibi bir sıraya girmiş sadece çay için. Hayatımda böyle bir rezillik görmedim. Oh, <laughs> bitmiyor. Squash oynamaya geldik. Şimdi oynayacağız bakalım. Onu da hiç oynamadım ama tenis oynadım daha önce. Benziyorlar gibi.
Amatör lig futbol maçına geldik şimdi squash'tan sonra. Bayağı yorgunuz, yerimiz yok ama yani oturmadan ayakta izliyoruz, göstereyim. Şimdi buranın lokal takımıyla benim eski üniversitemin lokal takımı oynuyor. Buranın takımı mavi beyaz, rakip takım siyah beyaz. Bakalım taca. O yok. Devre arası oldu. Bizim takım 1-0 önde. Bu yıl iyi gitmiyorlarmış, bakalım. İkinci yarı bu tarafa geçtik. Oturmalı. Daha iyi yani ama gölgedeyiz, biraz soğuk. Montumu giydim, üstümü kapadım. İzliyoruz. Mavi takım bizim takım önde hala. Aha. Bu arada tam görüntünün ortasına böyle bir direkt gitmeleri nasıl bir sistem? Ama bitti. 1-0 maviler kazandı. Setup'ımı kurmaya başladım. Yani masayı kurmaya başladım. Sonra setup'ın gerisi gelecek. Masayı kurayım. Hadi bakalım, artık şu setup'ı kurup oynamak istiyorum. Bayağı heyecanlıyım, Lego yapmak gibi. Küçüklüğümde de en sevdiğim şeydi Lego yapmak, o yüzden çok eğleniyorum.
Merhaba arkadaşlar, biraz Erdem'i ben çekeceğim kurulum yaptığı için. Erdem masayı yapıyor. Masa çok güzel değil mi? Bence çok güzel. Böyle uğraşıyor. Size odanın halini göstereyim. O kadar kötü ki. Bakın arkamdan hani böyle yatak. Şuradan bir küçük bahçemiz var, ona çıkıyor. Benim yer felaket. Kirliler, valizim bir kısmı. Bu sadece bir valizim. Salonda 3 valizim daha var ve birkaç kolim. Yani felaket. Böyle tuvaleti göstereyim. Tuvaletimiz çok tatlı. Odanın içinde böyle girince. Yani daha düzenli değil ama küvet var. Böyle. Böyle. Tabii ki her şey. Merhaba. Böyle. Bakın çok havalı değil mi? Böyle yapıyorsun. Böyle. <laughs> Ve daha hiç düzenlemedim ama burada benim eşyalarım var. Çok güzel. Yani
Şimdi kız arkadaşım bir tatil ayarlamış doğum günüm için. Böyle New Forest diye bir yer, orman. Londra'ya 1,5 saat falan. Öyle yürüyoruz, otelimizin odasının hazırlanmasını bekliyoruz. Güzel bir yer. Geyik.
<laughs> Acayip güzel duruyor.
Aa. Oo, o at güzel.
Şimdi ata denk geldik öyle. Doğada gidiyoruz.
Şu atın güzelliğine bakar mısın, kahverengisine?
Bu. Ben bunu beğendim.
Bu da güzel ama.
<laughs> Ne yapıyorsun? Dokunabilir miyim sana? Neyse, dokunmayayım. Ya da istiyor artık.
İstemiyor hiç sev. Çok tatlısınız. Arka poposunun arkasından çekil. Köpeğe bak, arkanda nasıl zıplıyor görmen lazım.
Gölgem fotoğrafını bozuyormuş. <laughs> Gittim. Evet arkadaşlar, şimdi yorulduk, dinleniyoruz. Bu vlogumun son kısmı olacak bu. Sonra başka vloglarla geleceğim karşınıza. Setup'ımı göstereceğim falan. Farklı çeşitli şeyler çekeceğim daha. Pazartesi günü eve dönüyoruz. Döndüğümüzde de artık yayınlara başlayacağım Twitch'imden, biliyorum bazılarınız bekliyor. Videonun burasına kadar izlediyseniz görürsünüz bunu dediğimi. Ayrıca Apex videolarına da başlayabileceğim. Daha yeni sezonu hiç oynayamadım biliyorsunuz. Taşınıyordum, meşguldüm. Ama kurdum setup'ımı. Setup'ımı kurduğum gün geldik işte tatile. Pazartesi başlıyorum. Bunu bilin diye söylüyorum. Umarım bu vlogu beğenmişsinizdir. Görüşürüz bir dahakine.